Herkese merhabalar. Bugün Temu'dan yaptığım alışverişimin kargosu geldi ve tatil için takılar almıştım. Şu şekilde takı seti, kolye, bileklik, e, küpe, daha sonra tekrar küpe ve dört tane halhal. Videonun sonunda fotoğraflayıp videonun sonuna e, ekleyeceğim. O şekilde de nasıl durduğunu görebilirsiniz. E, kararma yapıp yapmadığını bilmiyorum. Daha önce hiç kullanmadım. E, yani bu şekilde takılar almıyordum. İlk defa aldım. Çünkü e, tatile gittiğimizde havuzda defalarca e, altın küpemi kaybettim. Defalarca eşim buldu sağ olsun. Bu konudan müzdarip olduğum için bu sene de dedim ki artık e, altın küpe takmak yerine normal küpelerden alayım, takayım. Kararırsa ya da ne bileyim kaybolursa üzülmem en azından. O yüzden bu küpeleri takıp video sonunda size göstereceğim. Ama şu şekilde halhallarımı göstermek istiyorum. Dörtlü şekildeydi set halinde ve gerçekten görselde çok şık duruyordu diyecektim ki gerçekten de sadece bir boncuktan ibaret değil. Gayet de şık duruyor deniz kabuğunda. Şöyle ve dört setimizin içinde halhallarımıza başka neler koymuşlar bakalım. Desenler gayet güzeldi. Bütün hepsinde gold olması çok hoş görünüyor açıkçası. Bu da şöyle ipli bir şekilde boncuklanmış. Bunları taktıktan sonra e, vücutta nasıl durduğunu da bakacağız. Bileğimizde nasıl duruyor bakalım. Görelim. Daha sonra şu şekilde üçüncüsü ve dördüncü olarak da ayarlanabilir ölçüde tabii ki de bunlar. O rahatlığımız da var. Yani büyük gelir mi küçük gelir mi gibi bir durum yok. Büyükler için olduğu aşikar ama çocuklara iyi gelmez. Ee, çok gerçekçi duruyor yalnız. Ve küpelerimin birini denemek istiyorum. Bakalım nasıl olacak? Kulakta nasıl duracak? Şu şekilde. Görselde çok şık duruyordu ama bakalım kullanışlı mı değil mi? Sanki kulakta yok gibi. Gerçekten de güzel görünüyor. Benim birkaç deliğim olmadığı için böyle tek deneyebiliyorum. Diğerini de takalım. Ayrıca bunlar büyük ihtimal havuzda düşmesi mümkün değil. Düşmez herhalde. Düşse de çok da umurumda olmaz. E çok aşırı uygun değil tabii ama bir altın kadar da pahalı değil. Şimdi diğerini deneyelim. Daha doğrusu seti açalım. Onu çok merak ediyorum. Kolye nasıl duracak boynumda? Şu şekilde bakıyoruz. Diğer kolyemizi çıkaralım. Deneyelim. Görselde çok hoş. Gerçekten fotoğrafta göründüğü gibi. Altın harici takmadım. Umarım alerji falan da yapmaz. Kararma yapar mı yapmaz mı bilmiyorum. Takabilirsem. Şöyle. Evet. Sizce şık oldu mu, ters mi taktım? Dediğim gibi ben bunları fotoğrafladıktan sonra videoda paylaşmam daha güzel olacak. Yoksa bu şekilde tam görünmüyor. Fotoğrafta daha net çıkar diye düşünüyorum. Başka bir şey kaldı mı? Bir tane daha küpemiz var. Ona da bakalım. Evet, iki deliğim varmış gibi görünsün diye ondan aldım. Bu küpeleri takması çıkarması da kolay, basit. Hoşmuş gerçekten. Şöyle. Ne tarafım bu tarafım. Diğeri o tarafım galiba. Aynen öyle. Şöyle. Gayet şık duruyor.